Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu udumuzun tellerini nasıl değişiriz? Ee, şimdi öncelikle tabii bir e, udumuzun tellerini söküyoruz. Evet, öncelikle udumuzu bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen tellerimizi açalım. Üstünde yazıyor bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çoğu telle bunlar yazar veya nota isimleri yazar. Ee, hani birinci tel en alt tel bildiğiniz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak yukarı doğru çıkıyoruz. Yani e, kalın tellere doğru çıkıyoruz. Bir en ince telimiz. Şimdi bundan başlıyoruz. Bu misina. Şimdi misinaların bağlanmasında bir trik var. Daha doğrusu bu e, her tel kalınlığında biraz daha değişik şeyler yapılıyor. Yani misinaların bağlanması ve şeylerde e, sarma tellerin bağlanmasında farklılıklar var. Birincisini aldık. Şimdi yapacağımız şey, bakın içten, buradan, iç kısımdan, buradaki delikten geçiriyorum. Arkadan çektim. Bunu böyle aldım. Bakın, iki ucu birden elimde. Sağ elimdeki ucu altından geçirip sanki düğüm atar gibi içinden geçiriyorum tekrar. Şimdi bu içinden geçirdikten sonra e, bunu bir seferde bırakmıyorum. Yine ikinci ve üçüncü kez daha geçiriyorum. Üç kez içinden geçirdim. Bakın. Burada üç tane e, düğüm gibi düşünün. Üç tane düğüm attım üst üste. Hiç e, sıkmadan. Sonra bunu gerdiriyorum. Tekrar yapayım bu şeyi, hareketi. E, misinalarda üç defa sarıyorum ben. Daha garanti oluyor. Şimdi geçirdim içinden. Bakın. Deliğin içinden geçti, boş. Şimdi bunu sağ eli alttan getirdim. Şurada şöyle orta bir yerde bunu kestirdim. Ve buradan böyle beraber tutuyorum. Bu ikisi iki teli. Burada beraber tutuyorum. Sonra bunu üstten getirip içinden geçiriyorum. Bir, iki, kendiyle beraber ilk geçirdiğim haliyle beraber üç oldu. Ve çektirip sıktırıyorum. Buradan geliyorum. Şimdi bu birinci telimiz. Hemen bunun nasıl taktığımıza gelelim. Buradan böyle çektik. Şimdi birinci telimiz burada en alttaki e, şeyde.
Eşikteki en alttaki noktada. Ve birinci telimiz sağdaki ilk e, burgu burası. Şimdi burgularda da bu arada şunu da belirteyim. Burgularda dönmede çıtırtı varsa şuralara bakın, şuralarda şöyle küçük yağlı noktalar vardır. E, buralara kurşun kalem sürebilirsiniz eğer takılıyorsa. E, çok kayıyorsa çok kayıyorsa da yine bu, bunu çıkartabilirsiniz. Yine şu gördüğünüz yağlı noktalara sıfır numara zımparayla bunu böyle içine alıp sarıp şöyle iki üç defa çevirdiğinizde bu yağlarını alacaktır. Bu yağlardan dolayı kayıyor e, burguluk. Burgular kayıyor. E, bu utta bir sıkıntı yok. Onun için hani bir takılma veya ekstra bir kayma gibi bir durum yok. Onun için ben oynamayacağım bunlarla. Şimdi gelelim bu telin takılışına. Misinalar önemli. Misinalar çabuk atabiliyor. Şimdi ben genelde şöyle yapıyorum. Ee, bunu içine geçiriyorum. Bazı ustalar e, veya arkadaşlar uzatıp buradan kesip ondan sonra takıyorlar. Ben içine geçirip içeride düğüm atıyorum. Ee, şöyle onu da göstereyim. Şimdi geçirdim içinden ve bir tur çevirdim böyle. Bu ucu kendime geldi. Sonra bunu biraz böyle hafif kısaltacak gibi şurada şöyle bir boşluk bırakıyorum. Yani hafif boşluk kalacak gibi. Bunu içinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Yani bir tane düğüm atıyorum buraya. Sonra bu düğümün üzerine saracağım bakın. Şunun şu kısma, bu yan tarafın üzerine saracağım. Şimdi telin geçtiği aralık burada olduğu için sağa doğru sardırmam lazım bunu. Şimdi bakın sarıyoruz ufak ufak. Geldi. Bakın hop telin üstüne sardı buraya. Şimdi iki turdan sonra bu iki tur attırdım. Hatta biraz daha sardırayım hadi. Şimdi bu noktada bu teli kesmem lazım. Çünkü içeride fazla dönüyor. Onu da şöyle bir küçük yan keski gibi bir alet kullanırsanız rahat edersiniz. Buradan tuttum. Şuradan bir yerden bunu kestim. Şimdi yine bunun üzerine sarmaya devam ediyorum bakın. Aynen. Bu, bu teli buradan bırakmıyorum. Bırakırsanız e, şey gider. E, burada boşa döndürürsünüz. Ve sıralı bir şekilde sardıramazsınız. Sonra bu sertleştiği noktada, yani bu elimin, sol elimin telin sertleştiği noktada bu yerine oturtuyorum ve sarmaya devam ediyorum. Sardıkça bakın kendisi zaten o yönü buluyor. Bastırıyorum. Birinci telimiz tamam. Aynı işlemi ikinci tel için de yapıyoruz.
Şimdi ikinci tel. Sağda ikinci burgu. Sağda ikinci burguya hemen takıyorum. Buradan çevirdim, getirdim. Sonra buradan bir düğüm attım buna ve sıktım. Sıkıp bunu biraz yana doğru çekiyorum böyle ki üzerine sarabileyim. Üzerine sardım bir. İkinci turu da attı. Artık tuttu orada. Şimdi burayı kesiyoruz. Burayı kestik. Şimdi devam ediyorum sarmaya. Yine bunun üzerinden. Aslında bu deliklerin sağda olması lazım. Burada biraz e, yanlış açılmış bir şey var. E, delik hizası var. Biraz daha şurada olsa daha iyi olurdu bunlar. E, ben de öyle bir küçük matkap olmadığı için şu anda değiştiremiyorum onları. Şimdi geldik ikinci telimize. Ne yapıyoruz? Yine ikinci telde de aynı misinada, diğer misinada olduğu gibi getirdim geriye. Şimdi bu da soldan bir, bu taraftaki bir. Yine içine geçiriyorum. Bu arada e, sararken burgular hep ileri doğru döndürüyor. İleri döndürüyoruz. Şimdi buna da bir düğüm attım. Bu düğüm atma sebebim misina e, çabuk kayabildiği için e, açılmasın diye, sararken e, açılmaması için böyle bir e, taktik yapıyoruz. Bunu da geçirdik. Evet. İkinci kez de döndü. Evet, kestim. Gitti. Şimdi bunu da sardık, sardık. Bu birinci telimiz. Birinci yuvaya hemen oturtturduk. Ve gerdim. Şunu şöyle yapıyoruz tabi. Burayı bastırıp ondan sonra döndürüyoruz. Bu da birinci tel yerine oturtturduk. Şimdi birinci teli taktık. Buradan da oturdu tel yerine. Şimdi aynısını ikinci tele uyguluyoruz.
Şimdi soldan ikinciye geldik. Buradayız. Soldan iki. Yine aynı hareket. Çektim. Bir düğüm attım. Kapattım. Sonra bunu üzerine sardırdım. Geldik üçüncü tele. Bakın. Üçüncü tel, üçüncü telin biri burada olacak. Şuradan gelecek. Dördüncü telin biri bu. Şurada ve buraya gelecek. Şimdi üçüncü telin ikincisi de şurada olduğu için bak bunun birincisi bu, ikincisi bu, üçüncü tel. Dördüncü telin biri ve ikisi. Şimdi üçüncü telin biri buradan gelecek. İkisi buradan geleceği için burada şöyle bir taktik uygulamamız lazım. Önce üçüncü telin biri, sonra dördüncü telin biri, üçüncü telin ikisi, dördüncü telin ikisi. Bu sıralama uygularsanız burada güzel bir e, sıralama olacak. Bakın şimdi yapacağız. Şimdi üçüncü telimizi de açalım. Üçüncü telimizi de açıyoruz. Üçüncü teller genelde ayrı ayrıdır. Beraber, yani bu sarma teller ayrı ayrı çıkar böyle. Beraber misina gibi değildir. Şimdi burada önemli olan burada bu teli döndürmemek. Yani düzgün açmak. Bazen dönebiliyor ama kendisi şu anda döndü mesela. Takıldığı için döndü. Ee, mümkün olduğunca çok karıştırmamaya çalışıyorum. Döndürmemeye. Heh. Düzgün açıldı. Şimdi yine aynı şeyi yapıyorum ama bu sefer üç defa değil, bir veya iki defa. O size bağlı. Buradan yine taktım iç taraftan. Arka taraftan çektim. Yine döndürdüm. Sağ eldekini alttan alıyorum bakın. Yani kendi tarafınızdan bakacak olursanız diğer taraftan, yani dış taraftan alıp içe çeviriyorum. Ben iki çevirmeyi tercih ediyorum. bir ve iki. iki çevirdikten sonra sıkıyorum. La'nın biri. Şurada. Şimdi La'nın biri bu. Bu şey. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ee, şuraya kadar uzatıp şu uç noktaya kadar uzatıp buradan kesebilirsiniz La'yı. La'nın biri için konuşuyorum tabii. Buradan kestik. Fazlasını kenara ayırdık. Buradan sokuyoruz. Biraz ucunu bakın çok az bir şey dışarıda bıraktım. Burayı döndürdüm ve iç tarafa, bu tarafa doğru sardırdım. Çünkü delik bu tarafta. Bu tarafa gelmesi lazım. Sardırıyorum bunu. Bakın.
Bu teli buradan boşlamıyorum, bırakmıyorum. Gerdirerek sarıyorum. Bakın geldi. Hatta şimdi şu teli biraz gevşetip sağa doğru kaydırmam gerekecek. Çünkü burada yer açmamız gerekiyor kendimize. Heh. Öteki türlü buradan bu tele bastığımızda bu, bu teli ittiği için akordunu kaçırır. Bakın şu misina bununla bunun yani üçüncü tele buradan iterse, buradan bastığımız zaman, buradan böyle bastığımız zaman akort yaparken bu bunu kaydıracağı için buradan bu tel akordunu bozacaktır. Buradan e, burguyu geri atacaktır. Onun için şurada kendimiz, kendimize bir boşluk yaratıyoruz. Birinci teli taktık. Şimdi ne yapacağız? La'nın yani üçüncü telin birini kenara ayırıyoruz. Şimdi dördüncü telin birinci telini alacağız. Dördüncü teli açıyorum. Bakın bu dördüncü tel. Gördüğünüz gibi. Dördüncü telin birinci bir tanesini alıyorum, bir tanesini kenara ayırıyorum. Şimdi geldik yine aynı şeyi bu sefer dördüncü telin birincisi için, yani alt teli için uyguluyorum. Çektim, gerdim. Şu bu kalın tel kalınlaştıkça şuradan basmak gerekebilir. Buradan biraz şöyle basın. Gerdiğinizde zaten orada kalacaktır. Şimdi yine gergin tutuyorum. Dördüncü hemen eşiğin dördüncü kısmına getiriyorum, yerleştiriyorum. Şimdi şu arada bana bir boşluk kalması gerekiyor ki bu üçüncü telin ikisini bu aradan geçireyim. Onun için şimdi ne yapıyoruz? Buradan şöyle bir göz kararı, telin uzunluğu bayağı var. Bakın gidiyor. Bayağı uzun hatta şöyle şuraya kadar gidiyor bakın. Ee, şimdi ben ne yapacağım burada? Şu buraya bağlayacağım. Buraya bağlayacağım için şuralardan bir yerden kessem benim işimi görür. Şöyle yapıp şuradan aldım. Bu benim işimi görür. Şimdi bu bütün teli buraya dolamak marifet değil. Önemli olan yeteri kadar tel dolamak. Şimdi benim içe doğru sarmam lazım. Çünkü dördün ikisini de bunun üstünden geçireceğim. Onun için benim sağ tarafa doğru dolamam gerekiyor bunu. Sağ tarafa sarıyorum. Bakın şurada şöyle hemen birbirine basabilirsiniz buradan. Şimdi çok uzun olursa işte birbirinin üstüne biniyor teller ve akort yaparken birbirine attırabiliyor. Şimdi bu güzel. Şunun biraz fazlalığını kesmem lazım. Öteki telle geleceği için birbirine değecekler. Bunu aldım fazlalığını. Heh. Şimdi bu dördün birini taktık. Şimdi üçüncü telin ikincisine, yani üst teline geliyoruz. Sıra bunda.
Şimdi getirdik, ikiye taktık yuvaya. Nerede? Burada. Solda. Soldan dördüncü şey. Şimdi bu burada. Yani şuralardan şöyle çok az bir şey bile alsam benim işimi görür bu. Taktık. Yine küçük bir boşluk bıraktım orada. Yani ucunda bir uzantı bıraktım. Sonra sarmaya devam ediyorum. Bakın. Bu üçüncü telimdi. Şu. Şuradan gelen. Bakın hemen yanından üçüncü telin ikincisi. Bakın sıradan geldi. Şunu hatta biraz da şöyle açalım. Hı. Bakın sıralı geldi. Gördünüz mü? Şimdi dördüncü telin ikisini de e, buradan geleceği için biraz aslında şu delikler yanlış olmuş. Ben mümkün olduğunca uydurmaya çalışıyorum. E, dördüncü teli buraya bağlayacağız. İkincisini bunun üzerinden getirip bunun üstünden getireceğiz. Şimdi onu yapalım. Buradan getirdik. İkinci tel burada. Ne yapıyoruz? Yine şuralardan bir yerden kesersek bizim için yeterli olur. Fazla uzatmaya da gerek yok. Ee, fazla dolamak iyi bir şey değil. Ee, gereksiz uzun teller. Şimdi buraya doladık bakın. Şimdi benim bunu şu hizaya getirmem lazım. Çizgi burada. Yani bu e, yuvası burada. Bunun sol tarafına getirmem lazım. Biraz aralıklı sarıyorum ki şuradan kurtulsun. Heh, şimdi geldi, evet. Hizadayız. Bakalım. Hop. Bakın. La'lar burada bir eşit geldi. Mi'ler eşit geldi. Hepsi sırada. Burada da işte soller, re'ler. Bunlar hep birbirine eşit bakın. Böyle çizgi gibi geliyor. Önemli olan bunu yapabilmek. Öteki türlü buradan basınca akort kaçıyor. İşte buradan sıkıyorsun bu atıyor. Ötekine basıyorsun o atıyor falan. Ee, bununla uğraşmak çok büyük sıkıntı. Onun için düzenli. Burada bir şey daha söyleyeceğim hemen. Şimdi beşinci tel Si teli, yani Türk müziği akorduna göre Si veya Fa diyez e, Batı akorduna göre. E, üst telini üst burguya, alt telini alt burguya takıyoruz biz. E, Ramazan abi yapıyor bunu. Ramazan abiden ben de öyle öğrendim. E, güzel de oluyor. Daha düzenli geliyor. Şimdi geldik beşinci telimize. Bu alt tel. Ee, önce üst teli ta- takalım. Üst teli takmak daha kolay oluyor. Şunu da takalım hemen.
Önce üst teli takıyoruz. Üst teli buraya takıyoruz, sola. Çok yerimiz olmadığı için burada biraz daha kısa keseceğim bunu. Şimdi buradan taktık. Şimdi bunu üste sardırmamız lazım, sola doğru. Çünkü bu ikinci telimiz. Hı. Şimdi buradan sardıracağımız tel de şu aradan gelme, gelmesi lazım. Şimdi bunu da yine şuradan bir yerden kesiyorum. Çok uzun olmamasına özen gösteriyorum. Şimdi buraya doladık. Soktuk. Bunu buraya doluyoruz. Şimdi şu aradan gelmesi lazım. Biraz belki kaçabilir. Delikler kötü çünkü kötü delinmiş. Hı. Tamam. Bu da güzel. Şimdi geldik altıncı telimize. altıncı telde de yine bağlarken burada bir şeyimiz var. Bu sefer diğerleri gibi üç veya iki değil. Bu epey kalın bir tel olduğu için bunu tek sefer doluyoruz, döndürüyoruz yani. Düğüm kısmını tek atıyoruz. Bir de bu tellerde bakın şöyle yumuşak bir bölüm vardır. Buralar kalındır, daha sıktır. Şöyle seyrek bir bölüm vardır. Bu seyrek bölüm buraya gelecek. Şimdi kalın ucunu geçirdik. Seyrek bölümü altından çevirip sonra döndürüp şuradan şöyle dibine, ben bunu dibinden böyle sokuyorum. Ee, siz isterseniz diğerleri gibi yapabilirsiniz. Bunu yani şurada rahat etmesi için bu şeyi yapıyorlar, genişliği yapıyorlar. Buradan böyle sardırabilirsiniz. Ve çektik. Yuvasına oturtturduk. Uzattık. Yine burada da dediğim gibi çok uzuna gerek yok. Şuralardan bir yerden şöyle bir yerden kesebiliriz. Buradan kestik. Şimdi buraya soktuk. Şimdi yine buradan gergin tutuyorum teli ve buraya köşeye gerdiriyorum. Evet. Bakın bu da üstten geldi. Gördüğünüz gibi hatta biraz daha çekebilirim bunu, daha böyle köşeye doğru gevşetip buradan sardırabilirim. Evet, daha böyle kenardan geldi. Bakın soller, sol telleri, re telleri, la telleri, mi telleri, si telleri ve fa diyez. Hepsi böyle sırada ve hiçbiri birbirini etkilemiyor.
Bu şekilde takarsanız akort ederken e, çok rahat edersiniz. Şimdi burayı da gördüğünüz gibi. Bu arada bunları akordunuzu yaptıktan sonra hemen acele edip kesmeyin. Akordunuzu yapın. Ee, zaten iki üç kez akort yapmak gerekecek. Akordunuzu tamamladıktan sonra bunları kesin. Bunları da nasıl kesiyorsunuz? Bunları tuttunuz mesela şuralarından. Çok böyle uzun değil. Uzun yaparsanız cızlama yapar. Çok kısa da değil. Kayma ihtimali var. Biraz böyle uzaktan. Ortalardan bir yer. Yani şu nasıl diyeyim? Bir e, tırnak boyu gibi veya şunun eni kadar, hani bu şeyin eşiğin şu tepesinin eni kadar bir boşluk bırakıp şöyle e, bir santim kadar falan, bir, bir, bir buçuk santim kadar belki bir boşluk bırakarak buradan kesebilirsiniz. Hepsini kestikten sonra kullanabilirsiniz. Evet, bu videoda da e, udumuzun tellerini nasıl değiştiğimizi anlattım. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, dediğim gibi şu üst tarafa, e, şuradaki sıralamaya dikkat ederseniz şöyle güzel bir e, hem güzel bir görünüm oluyor hem de e, akort yaparken e, diğer tellerin akordunun bozulmamasını sağlıyor. Bu arada videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.